Sen zahmet etmeseydin Leyla hazırlardı.
Ya önemli değil. Ben seviyorum mutfakta vakit geçirmeyi.
İyi, ben yardım edeyim sana.
Gerek yok. Ben hallederim.
Tamam. Nasıl istersen. Ben Ali ile Ömer'e bir bakayım.
Yapboz sever misin?
Tabii severim.
İstersen gelebilirsin.
İsterim tabii oğlum. İstemez miyim? O zaman hadi bakalım. Önce yeşilleri mi diziyoruz?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım o zaman.
Ben size toplayacağım.
Tamam oğlum. Hadi bitirelim o zaman şu yapbozu. Hadi. Aferin oğlum.
Siz burada mıydınız? Bunlar çocukların valizinde kalmış da ben de getireyim yerleştireyim dedim.
Çocuklar ne yapıyor?
Onlar odadalar, oynuyorlar.
O kadın kocamın eski karısı. Onlar da çocukları.
Anladım efendim. Bana bir şey açıklamanıza gerek yok.
Teşekkür ederim. Ama senden bir şey rica edeceğim. Birincisi, burada Alp'e Sarp Bey demeye özen göstermeni istiyorum. İkincisi de biz otelden alelacele ayrılmaya mecbur kaldık. Münir Bey bizi gelip aldı. Sarp Bey sorarsa böyle anlatırsın. Pırıl Hanım da Münir Bey de korku içindeydi dersin. Başka hiçbir şey bilmiyorsun.
Tabii Pırıl.
Leyla yardım etseydi.
Gerek yok. Leyla'nın bana yardım etmesine gerek yok. Ben zaten her gün çocuklarıma yemek yapıyorum.
Yani ben yorulma diye.
Yorulmayayım diye. Sen benim son beş senedir ne kadar yorulduğumu biliyor musun? Sabahın köründe kalkıp çocukları okula götürmenin, işe gitmenin, oradan çıkıp çocukları okuldan almanın, eve dönmenin, her şeyi kendi başıma yapmanın, yalnız başıma yapmanın, ha bir taraftan da hasta olmanın beni ne kadar yorduğunu sen biliyor musun? İki tane havuç rendeliyorum diye ben yorulmam, merak etme.
Haklısın.
Baba!
Sen git onlarla ilgilen. Benim için yapabileceğin en iyi şey bu. Hatta tek şey bu.
Baba!
Ali ile Ömer yatacaklar. Onlara iyi geceler demek ister misin?
Olur.
Onlar bizimle yemeyecekler mi?
Onlar yemeklerini çoktan yediler. Çok küçük oldukları için erken yatmak zorundalar.
Babam,
Efendim kızım?
biz bu gece nerede yatacağız?
Odanızda yatacaksınız kızım. Kaloriferler yapıldı. Tabii yine de annenize sorarız.
Peki sen nerede yatacaksın?
Burada yatacağım oğlum. Dün gece yattığım yerde
Ali ile Ömer kiminle uyuyacak?
Ali ile Ömer, Leyla ablalarıyla odalarında uyuyacaklar. Siz de annenizle odanızda uyuyacaksınız.
Sen Pırıl teyzeyle mi uyuyacaksın?
Hayır kızım. Ben burada uyuyacağım.
Niye?
Evet, ben de merak ettim. Niye? Her zaman yattığın yerde yatmalısın bence. Karının yanında. Değil mi Bahar?
Tabii öyle. Tabii. Biz dün burada yattık çünkü ev çok soğuktu. Ama bu akşam herkes kendi odasında yatacak. Tamam mı?
Ama ben babamla uyumak istiyorum. Sizin ortanızda uyuyabilir miyim?
Hayır olmaz. Olmaz oğlum. Ama onun yerine şöyle yapalım. Ben burada yatayım. Siz yukarıda babanızla yatın. Olur mu? Tabii Pırıl teyzeniz izin verirse.
Gerek yok senin rahatsız olmana. Doruk'cum bizimle uyuyabilir. Sevinirim ben. Tabii sen izin verirsen.
Tabii olur. Eğer çok istiyorsan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim bir tanem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.